Macit, senin ne işin var burada?
Bu sınavın senin için ne kadar önemli olduğunu biliyorum Neriman. Bugün son başvuru günü olduğunu da biliyorum. Şansımı denemek istedim. İşte buradasın.
Seni daha önceden de görmek istemediğimi söylemiştim Macit.
Konuşmamız gerekiyor Neriman.
Özgür, bana niye böyle davranıyorsun?
Çalışıyorum Duygu, lütfen.
Bak, Macit ablamın nişanlısı. Ne yapmamı bekliyorsun?
Saygı. Macit'in hissettiklerine ve içinde bulunduğu duruma biraz saygı. Ya bu kadar mı zor?
Özgür, Pelin benim ablam.
Macit de benim arkadaşım. Ve ablan yüzünden boğazına basılarak etkisiz hale getirilmiş biri gibi ortalarda ruh gibi dolaşmasına tahammül edemiyorum, anladın mı?
İstersen bunu onlara bırakalım. İkisi de bu durumu kendi aralarında çözebilecek kadar büyümüşlerdir herhalde. Pelin benim için çok önemli. Anlıyor musun? Çok.
Peki aşk ne olacak Duygu? Galiba herkes aşkı kendisi için istiyor. Diğerinin ne hissettiğinin hiç önemi yok.
Macit, benim hayallerim var. Yapmak istediğim şeyler var. Ama senin yüzünden hiçbirini yapamıyorum. Her yerde karşıma çıkıyorsun.
Eğer karşına çıkmasam beni kalbinden aklından çıkartabilecek misin Neriman?
Bak, biz de böyleydik.
Eğer bana müsaade edersen Neriman, babanla konuşmak istiyorum. Ona olanları anlatırım.
Sakın Macit. Böyle bir şey yapmayacaksın.
Babanla konuşmak istiyorum Neriman.
Macit, benden ve ailemden uzak dur. Lütfen.
Efendim Burcu. Hayır gelmeyeceğim. Bugün şirkete gelmeyeceğim, işim var.
Macit Bey bugün şirkete dönmeyecekmiş Pelin Hanım.
Geldin mi kızım?
Geldim geldim.
Aa, yüzünde güller açıyor.
Asım'la karşılaştık da. Anne, biliyor musun gerçekten kızı yüzündenmiş. Yani kızının da gönül rızasını aldıktan sonra gelecekler.
Sen ne sanmıştın ki Nezahat?
Ben beni istemiyor da onu bahane ediyor sanmıştım. Ama sağ olsun Rüya
Rüya mı? Rüyayla ne ilgisi var?
beni Asım'la konuşmaya Rüya ikna etti anne. O da olmasa bu hikayede böyle gönül kırıklığıyla kapanıp gidecekti.
Ay aferin Rüya'ya. Ay görüyor musun ne akıllı kız. Allah ondan razı olsun.
O zaman ben bir Türk kahvesi yapayım, güzelce içelim ha.
Hadi bakalım. Alo. Fahriye benim ben. Kızım Rüya'yı bağlasana bana. Rüya? Nasılsın yavrum?
İyiyim Zehra teyze, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olasın, ben de iyiyim. Bak ne diyeceğim. Rüya, bu akşam müsaitsen seni bize akşam yemeğine bekliyorum. Sakın hiçbir yere söz verme, olur mu?
Bilmem ki. Ben bir Şinasi ile konuşayım, size haber vereyim, olur mu?
Şinasi ne karışıyormuş? Sen benim davetlimsin. Hadi akşama bekliyorum.
Görüşürüz Zehra teyze.
Ne oldu?
Annen akşam yemeğe çağırıyor.
Ne güzel düşünmüş. Annem seni çok sevdi Rüya. Bak Zehra Sultan kolay kolay kimseyi beğenmez.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Şirkette işim erken bitti. Ben de atölyedeki öğrencilerin çizimleriyle ilgilenmek istedim. Çok yetenekli bir çocuk.
Neriman için de böyle diyordun.
Öyleydi. Yolu açık olsun.
Nasıl olsun anne? Ders de almıyor artık. Sence o sınavı geçebilecek mi?
Çalışırsa neden olmasın?
Anne, mutlaka sözünün geçtiği bir atölye vardır. Neriman için bir ricada bulunamaz mısın?
Macit, yeniden mi başlıyoruz?
Keşke başlayabilsek anne. İnan bana, bunu çok isterdim. Anne, Neriman'a en azından bu kadarını borçluyuz. O kız sana güvendi. Neriman'ın resim konusundaki yeteneğini ve isteğini en iyi sen biliyorsun. Onu yarı yolda mı bırakacaksın?
Tamam. Halledeceğim.
Güzel.
Sen nereye gidiyorsun?
Benim biraz yalnızlığa ihtiyacım var.
Çiftliğe mi?
Evet. Görüşürüz.
Neriman hoş geldin canım.
İlk defa gelmiyorum Fahriye.
Ay, biliyorum kayda gittin ya o yüzden. Nasıl yaptırabildin mi kaydını?
Evet.
Hı. Peki niye böyle üzgünsün sen?
Çünkü Macit geldi.
Aa, bak sen şu Macit'e ya. Nasıl gelmiş ki oraya?
Nereden bileyim Fahriye ya? Sanki böyle çantama çip yerleştirmişler. Ben nereye gitsem hep karşıma çıkıyor.
Tabii adam sevdiği için hissediyor nerede olduğunu. Nasıl peki ikna edebildi mi seni?
Edemedi. Edemezdi.
Aslı, hoş geldin, ne güzel sürpriz.
Hoş bulduk.
Bir fırsatını buldum, kaçtım geldim.
İyi yapmışsın canım benim, iyi ki geldin.
Neriman günlüğümle geziyorum. Ama Kader Hanım'ın eline geçerse yandım.
Hadi ben çay koyayım size.
Çok vaktim yok, eve geç kalmamam lazım. Emre gelir beni bulamazsa fena olur.
Tamam işte, bir çay içer kalkarsın.
Hoş geldiniz beyim.
Hoş bulduk Salih Usta.
Güzel kızımız yok mu?
Yok. Bugün yalnızım. Doğan!
Gel. Gel bakayım. Bugün yalnız geldim Doğan. Neriman Hanım'ı sana getiremedim. Bugün burada senden ve benden başka kimse olmayacak Neriman. Sadece biz.
Sadece biz. Seni seviyorum.
Seni seviyorum.